Görevimiz de bu yoğun materyalden sizin için en çarpıcı noktaları, belki gözden kaçan bağlantıları, şaşırtıcı içgörüleri çekip çıkarmak olacak. Birlikte yani bilimin farklı medeniyetlerdeki o ilk filizlenişinden modern çağın büyük dönüşümlerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz aslında.
Aynen öyle. Mitlerden akla, simyadan kimyaya, yıldız fallarından evrenin sırlarına. Bayağı geniş bir yelpaze. Ama amacımız sadece kim neyi bulmuş listesi yapmak değil, değil mi?
Kesinlikle değil. Olayın arkasındaki düşünce yapısını, farklı kültürlerin nasıl etkileştiğini, hatta bazen hiç beklenmedik şekillerde nasıl birbirlerinden haberdar olduğunu ve tabii bilimin temelindeki o insani merakı, anlama arzusunu hissettirmek istiyoruz.
Hah, tamam o zaman. Hazırsanız bu kaynaklardaki ipuçlarını takip etmeye başlayalım. Nereden başlıyoruz? Bilimin kökenleri sanırım.
Evet, kökenlere indiğimizde kaynaklar da bunu vurguluyor. Temel bir zihniyet değişimi görüyoruz. Yani doğa olaylarını artık böyle gizemli güçlere, tanrıların keyfine falan bağlamak yerine mantıkla, gözlemle açıklamaya çalışma çabası.
Şimşek çaktığında Zeus kızdı değil de bu nasıl oluyor yahu demek gibi mi?
Tam olarak öyle. İşte bu mantık yürütmenin hani ne kadar erken başladığına dair ilginç bir örnek var kaynaklarda, Orta Amerika'dan. Manyok bitkisi, biliyorsunuz yumruları zehirli normalde.
Evet evet.
Ama oradaki yerliler deneye yanıla, yani rendeleyerek, sıkarak, ısıtarak bu zehri nasıl etkisiz hale getireceklerini bulmuşlar. Bu sadece "aa işe yaradı" demek değil, burada bir tür araştırma, problem çözme mantığı var.
Doğru. Basit gözlemin ötesinde bir şey bu. Peki ya ilk hekimler, şamanlar? Onlar da bir tür bilgi topluyordu herhalde.
Elbette kaynaklar da belirtiyor, bitkisel ilaçları kullanıyorlar ama işin içine büyüyü, kehaneti de katıyorlar. Hatta şey bile var, hani günah keçisi mantığı deriz ya, onun ilk izleri gibi hastalığı başka bir canlıya aktarmayı denemişler.
Vay canına. Yöntemler bugün bize tuhaf gelse de temelinde bir deneyim biriktirme, bilgi toplama çabası var yani.
Kesinlikle. Sonra e, M Ö üç binlere doğru Mısır ve Mezopotamya'ya geliyoruz. İşler daha organize oluyor. Şehirler, devletler.
Mısır'da zamanı ölçme çabası çok ilginç mesela. Günü on iki saatlik iki eşit dilime ayırmışlar. Ve her saatin uzunluğunu eşitlemişler. Gece saatlerini nasıl anlıyorlar peki?
Orada da belirli yıldızların dekan diyorlar onlara, doğuşunu takip ediyorlar. Yani tamamen pratik ihtiyaçlardan doğan bir sistem. Gündelik hayatı, tarımı, her şeyi düzenlemek için.
Matematikte öyle herhalde, pratik ihtiyaçlar.
Tamamen öyle. Ticaret yapacaksın, arazi ölçeceksin, e, bir yapı inşa edeceksin. Karşılaştıkları problemleri çözmek için denklemler kullanıyorlar. Ama ilginç olan denklemleri kelimelerle ifade ediyorlar ve çözümleri adım adım tarif ediyorlar.
Yani cebirsel semboller yok henüz.
Yok. Ama Babillilerin sadece basit denklemleri değil, ikinci hatta üçüncü dereceden denklemleri bile çözebilmeleri bu gerçekten şaşırtıcı. Yazı malzemesi de fark yaratıyor tabii. Mısır'da papirüs daha akıcı, el yazısına uygun. Mezopotamya'da ise kil tabletleri çivi yazısı. Daha kalıcı olmuş, hatta bir dönem diplomatik dil bile olmuş Orta Doğu'da.
Mısır'da İmhotep diye birinden bahsediliyor kaynaklarda. Vezir, mimar ama sonra tıp tanrısı olarak görülüyor. Bu da hekimliğin o dönemki statüsü hakkında bir fikir veriyor sanki. Bilginin gücü mü diyelim?
Evet, bilginin ve bilgiyi taşıyan kişinin karizması, toplumsal rolü hepsi iç içe. Hatta sizin o başta bahsettiğiniz Hacı Veli Torun notu var ya, hani özetin olumlu katkılara odaklanması isteniyor. Bu da işte tarihsel figürlerin nasıl anlatıldığının, hangi yönlerinin öne çıkarıldığının güzel bir örneği aslında. Tarih yazımı da bir tür inşa süreci.
Çok iyi yakaladınız. Peki Antik Yunan'a geçelim mi? Orada durum nasıl değişiyor?
Yunanlılarda farklı bir vurgu var. Kaynaklar onları olguları daha sistematik toplamaya, karşılaştırmaya ve en önemlisi evreni büyüye başvurmadan, yani tamamen akıl yoluyla açıklamaya çalışan ilk medeniyet olarak gösteriyor. Ama bu birdenbire olmuyor tabii.
Öncekilerden etkileniyorlar yani.
Elbette Mısır'dan, Mezopotamya'dan, Doğu Akdeniz'deki diğer kültürlerden aldıkları bir miras var. Homeros ve Hesiodos gibi şairler mesela destanlarında coğrafya, tarım, tıp bilgilerini aktarıyorlar aslında. Ama sonra özellikle İonya'da felsefeyle birlikte işin rengi değişiyor.
Nasıl yani?
Daha soyut, daha sorgulayıcı bir yaklaşım gelişiyor. Dini açıklamalardan bağımsızlaşma çabası başlıyor. Doğanın kendi içindeki düzenini anlamaya çalışıyorlar.
Hmm, Sokrates'in yöntemi mesela, o sürekli soru sorma hali. Felsefe için müthiş ama bilim için nasıl bir etkisi olmuş? Kaynaklarda farklı yorumlar var galiba.
Evet, bazı yorumcular diyor ki Sokrates'in diyalektik metodu, yani sürekli soyut tartışma, gözlem ve deneye dayalı doğa bilimlerinin gelişimini biraz yavaşlatmış olabilir. Çünkü argümanların mantıksal tutarlılığı gözlemlenen gerçekten daha önemli hale gelebiliyor bazen. Platon da benzer şekilde duyularla algılanan dünyayı biraz küçümseyip, asıl gerçekliğin idealar dünyasında olduğunu savunarak deneyi ikinci plana itmiş.
Ama sonra Aristoteles var. O bambaşka.
Özellikle biyolojide yaptıkları inanılmaz.
Kesinlikle. Aristoteles gözlemin değerini tekrar ön plana çıkarıyor. Canlıları sınıflandırma çabası, o meşhur varlıklar merdiveni Scala Natura fikri. Yüzyıllarca etkili olmuş, doğadaki o kaotik çeşitliliğe bir düzen getirme, anlama çabası müthiş bir adım.
Yunan tıbbı da ilginç. Bir yanda Asklepios tapınakları, rüyalar, telkinler, diğer yanda hekimler, bitkiler, ilaçlar.
Evet, ikisi bir arada yürüyor aslında. Asklepios kültü daha çok psikolojik destek gibi belki. Ama hekimler rizotomoi denilen kök toplayıcılarından öğrendikleri bitki bilgisini kullanıyorlar. Bazen işin içine yine ritüeller, büyüler de karışıyor tabii. İskenderiye gibi merkezlerde ise işler daha da ileri gidiyor. Herofilos gibi hekimler insan vücudunu inceliyor, Eratosthenes dünyanın çevresini hesaplıyor.
Ve Arkimedes, Eureka.
Tabii ki Arkimedes, kaldıraçlar, makaralar, suyun kaldırma kuvveti, mekaniğin temellerini atıyor adeta.
Peki biraz da doğuya, Çin'e bakalım mı? Kaynaklar oradaki yaklaşımın batıdan epey farklı olduğunu söylüyor.
Evet, çok farklı. Temel fark şu, Çin medeniyeti evreni insanıyla, doğasıyla, her şeyiyle tek bir büyük canlı organizma gibi görüyor. Batıdaki gibi her şeye gücü yeten, dışarıdan müdahale eden tek bir yaratıcı tanrı fikri pek yok. Onun yerine evrenin kendi içindeki doğal düzeni, uyumu ifade eden Tao kavramı merkezde.
Bu bakış açısı bilime nasıl yansıyor peki? Simya mesela.
Simyada da bu bütüncül bakış var. Onlar da metalleri altına çevirmek gibi hedefler peşinde ama bunu evrenin canlı bir varlık olduğu düşüncesiyle yapıyorlar. Hatta kaynaklarda ilginç bir iddia var. Simya, alkemi kelimesinin kökeni Çince altın yapma suyu anlamına gelen kim iya olabilir diyorlar.
Hmm, ilginçmiş. Bir de Lady Di'nin bozulmamış cesedi var, değil mi? O da kimyasal bilgilerinin seviyesini gösteriyor.
Aynen. M R ikinci yüzyıldan kalma bir mezar ve içindeki beden neredeyse hiç bozulmamış, bu koruma tekniklerinde ne kadar ileri gittiklerinin müthiş bir kanıtı.
Matematikte nasıllar?
Hesap tahtası ve çubuk rakamları kullanıyorlar, karmaşık denklemleri çözebiliyorlar ama kaynaklar diyor ki genel bir denklem teorisi geliştirmemiş olmaları ilerlemeyi bir noktada biraz sınırlamış olabilir.
Astronomileri peki?
Orada da ilginçler. Hem ay hem güneş takvimini bir arada kullanıyorlar. M Ö bin dört yüzlerde bile yılın ve ayın uzunluğunu bayağı hassas biliyorlarmış. Ekvatoral koordinat sistemini bulmuşlar ve şu maşalı mekanizmaya sahip su saatleri Avrupa'daki mekanik saatlerden yüzyıllar önce.
İnanılmaz.
Başka neler var Çin'de?
Meteorolojik kayıtları tutmuşlar, nem ölçer, higrometre tasarlamışlar, suyun doğadaki döngüsünü anlamışlar, mıknatıs taşının yön gösterme özelliğini biliyorlar, önce kehanet tahtalarında kullanıyorlar, sonra bu pusulaya dönüşüyor ki bu dünya tarihini değiştiren bir icat.
Pusula evet çok kritik.
Tarımda bilinçli seçilim yapıyorlar, manda, Pekines köpeği, Japon balığı gibi. Toprak bilgileri gelişmiş, kıtlık zamanları için yenilebilir yabani otları listeleyen kıtlık zamanı otları gibi rehberler hazırlamışlar. Tıpta akupunktur var tabii, o da işte evren-insan uyumu, makrokozmos, mikrokozmos düşüncesiyle bağlantılı ve on altıncı yüzyıldaki Li Shizhen'in Büyük Farmakopesi binlerce bitkiyi sınıflandırıyor, modern botanik sınıflandırmasının öncüsü sayılabilir. Gerçekten devasa bir birikim.
Sıra İslam medeniyetinde sanırım. İslamiyet'in yayılmasıyla birlikte özellikle Abbasiler döneminde Bağdat'ta müthiş bir canlanma yaşanıyor değil mi? Hikmet Evi falan.
Aynen öyle. sekizinci ve dokuzuncu yüzyıllardan itibaren Bağdat bir bilim merkezi haline geliyor. Hikmet Evi, Beytül Hikme gibi kurumlar adeta birer mıknatıs gibi. Yunan, Hint, İran medeniyetlerinin eserlerini Arapçaya çeviriyorlar. Ama işin güzelliği şu, sadece çevirmekle kalmıyorlar, bu bilgiyi alıyorlar, eleştiriyorlar, üzerine yeni şeyler ekliyorlar.
Matematikte El-Harizmi mesela. Cebir kelimesi ondan geliyor.
Evet, algebra kelimesi El-Harezmi'nin kitabının adından geliyor. Denklemlerin sistematik çözüm yollarını geliştiriyor. Hatta algoritma kelimesi de onun adından türemiş. Trigonometride sinüs teoremi gibi temel keşifler yapılıyor. El-Kereci, El-Samavel gibi isimler cebiri daha da ileri taşıyor. Negatif sayılarla, kuvvet serileriyle falan çalışıyorlar. Bu soyut düşüncede önemli bir adım.
Optikte İbni el-Heysem, Alhazen var. Deneyin önemini vurguluyor. Görme olayını açıklıyor.
Hem de nasıl? Eski Yunan'ın gözden ışın çıkar teorisini deneylerle çürütüyor, ışığın nesnelerden yansıyıp göze geldiğini gösteriyor. Optik kitabı Latince'ye çevrildikten sonra Avrupa'da Newton'a kadar temel başvuru kaynağı oluyor. Sadece teoriyi değil, bilimsel yöntemi de etkiliyor yani.
Tıpta İbn Sina, Avicenna ve El Kanun Fit Tıp. Bu zaten çok biliniyor. Yüzyıllarca ders kitabı olmuş.
Evet, o ansiklopedik yapısıyla hem doğuda hem batıda tıp eğitiminin temel taşı olmuş. Ama belki daha da çarpıcı olan, kaynakların da altını çizdiği, on üçüncü yüzyılda İbn Nefis'in Küçük kan dolaşımını, yani kanın kalpten akciğerlere gidip temizlenip tekrar kalbe döndüğünü doğru bir şekilde tanımlaması.
Avrupa'daki keşiften üç yüz yıl önce mi? İnanılmaz.
Yerde paralel keşifler yapılabiliyor. Bize anlatılan o batı merkezli ilerleme hikayesi aslında çok daha karmaşık.
Kimyada Cabir bin Hayyan, Geber var bile, laboratuvar teknikleri falan.
Evet, Cabir de laboratuvar tekniklerini geliştiriyor, maddeleri sınıflandırıyor, teoriler üretiyor. Kısacası İslam medeniyeti antik bilgiyi sadece korumakla kalmamış, birçok alanda gerçekten zirveye taşımış.
Peki Avrupa'ya dönelim. Orta Çağ, Roma'nın yıkılışı sonrası bir duraksama var gibi ama sonra yeniden bir hareketlenme başlıyor değil mi? Çevirilerle falan.
Aynen, özellikle on ikinci yüzyıldan itibaren Arapça eserlerin Latince'ye çevrilmesi büyük bir dönüm noktası. Avrupa unuttuğu ya da hiç bilmediği Yunan ve İslam bilimiyle yeniden tanışıyor. Paris, Oxford gibi üniversiteler bu bilginin yayılma merkezleri haline geliyor.
O dönemde kimler var öne çıkan? Grosseteste, Roger Bacon gibi isimler mi?
Evet, onlar sadece Aristoteles okumakla kalmıyorlar. Deneysel yöntemin, matematiğin, doğayı anlamadaki önemini vurguluyorlar. Hatta Bacon'ın optik çalışmaları, büyütme üzerine fikirleri, gelecekteki teleskop ve mikroskoba giden yolda önemli adımlar. Bir de Occam'lı William var, onun usturası prensibi.
Neydi o? Gereksiz varsayımlardan kaçın mı?
Aynen. Bir olayı açıklarken mümkün olan en az sayıda ve en basit varsayımları kullanma ilkesi. En basit açıklama genellikle en doğrusudur fikri. Bilimsel düşünceyi daha net, daha keskin hale getiren önemli bir felsefi araç bu.
Sonra Rönesans geliyor. Tam bir yeniden doğuş.
Gerçekten öyle. İnsana doğaya bakış açısı değişiyor. Antik Yunan ve Roma'ya büyük bir hayranlık var. O dönem yeniden keşfedilen hermetik metinler gibi bazı yazılar biraz mistik bir hava katsa da aynı dönemde Leonardo da Vinci gibi bir dahi çıkıyor. Sanatçı kimliğiyle biliyoruz ama anatomi, mühendislik, optik inanılmaz gözlemler yapmış defterlerinde. Bilimle sanatın nasıl iç içe geçebileceğinin en güzel kanıtı.
Botanik ve zoolojide de değişim var. Artık bitkiler, hayvanlar daha gerçekçi çiziliyor, detaylı inceleniyor.
Evet, sadece ne işe yaradıklarına bakılmıyor artık, kendi doğaları içinde anlaşılmaya çalışılıyor ama asıl devrim anatomide yaşanıyor. Andreas Vesalius.
Hah, evet. Kadavralar üzerinde çalışıyor ve Galen'in hatalarını buluyor, değil mi?
Aynen öyle. bin üç yüz yıldır neredeyse kutsal metin gibi kabul edilen Galen'in öğretilerini doğrudan insan kadavraları üzerinde yaptığı titiz gözlemlerle sorguluyor ve hatalarını ortaya çıkarıyor.
bin beş yüz kırk üçte yayınladığı o muhteşem resimli kitabı De Humani Corporis Fabrica, modern anatominin başlangıcı sayılıyor. Bu resmen otoriteye karşı gözlemin zaferi.
bin beş yüz kırk üç. Aynı yıl başka bir önemli kitap daha yayınlanıyor. Kopernik'in kitabı.
Evet, işte bu bizi doğrudan bilim devriminin kalbine getiriyor. Aynı yıl bin beş yüz kırk üçte Kopernik Göksel Kürelerin Dönüşleri Üzerine adlı kitabıyla dünya merkezli evren modelini yıkıp güneşi merkeze koyuyor.
Başta pek kabul görmüyor galiba.
Başta daha çok matematiksel bir kolaylık, bir hipotez gibi görülüyor. Ama sonra Tycho Brahe'nin yaptığı inanılmaz hassas gözlemler, Kepler'in bu verileri kullanarak gezegenlerin güneş etrafında eliptik yörüngelerde döndüğünü keşfetmesi ve tabii ki Galileo.
Teleskopla yaptığı gözlemler, Ay'daki kraterler, Jüpiter'in uyduları.
Aynen, Galileo'nun teleskopik gözlemleri Kopernik'in modelini soyut bir hipotez olmaktan çıkarıp somut kanıtlarla destekliyor. Galileo sadece gökyüzüne bakmıyor tabii, yeryüzündeki hareketle ilgili deneyler yapıyor, matematiği doğanın dili olarak görüyor.
Ama kiliseyle başı derde giriyor.
Evet, maalesef. Dünyanın döndüğünü söylediği için yargılanması, bilimsel gerçekle yerleşik otorite arasındaki o gerilimin ne kadar sert olabileceğini gösteren simgesel ve acı bir olay.
Ve bu devrimin zirvesi, Newton.
Şüphesiz. Isaac Newton. bin altı yüz seksen yedide yayınlanan Principia Mathematica, o eserle birlikte evrensel kütle çekim yasası ve üç hareket yasasıyla hem elmanın yere düşüşünü hem de gezegenlerin yörüngelerini aynı matematiksel dille açıklıyor. Gökleri ve yeri birleştiriyor adeta.
Sadece fizik değil, optik ve matematikte de devrim yapıyor. Kalkülüs.
Evet, optik alanındaki deneyleri ve Optics kitabı da çok etkili. Ve Leibniz ile eş zamanlı olarak geliştirdiği kalkülüs, yani diferansiyel ve integral hesabı bilime ve mühendisliğe inanılmaz güçlü yeni bir matematiksel dil kazandırıyor. Değişimi, hızı, ivmeyi matematiksel olarak ifade etmenin yolunu açıyor.
Bu dönemde bilim yapma şekli de değişiyor sanki. Bilimsel topluluklar kuruluyor.
Kesinlikle. Londra'da Royal Society, Paris'te Bilimler Akademisi gibi kurumlar kuruluyor. Bilim insanları bir araya geliyor, mektuplaşıyorlar, sonuçlarını tartışıyorlar, Philosophical Transactions gibi ilk bilimsel dergiler yayınlanmaya başlıyor. Bilgi artık daha hızlı, daha organize bir şekilde paylaşılıyor. Bilim, bireysel bir dahinin çabası olmaktan çıkıp kolektif, işbirliğine dayalı bir faaliyete dönüşüyor.
Sonra aydınlanma çağı, akıl çağı.
Evet, akıl ön planda.
İsveçli Linnaeus, canlıları sınıflandırmak için o ikili adlandırma sistemini, hani Homo sapiens gibi geliştiriyor. Biyolojiye büyük bir düzen getiriyor bu. Buffon gibi düşünürler dünyanın yaşını sorguluyor, türlerin değişmezliği fikrine meydan okuyorlar. Kimyada ise Lavoisier sahneye çıkıyor.
Modern kimyanın babası. Oksijen, yanma olayı, flogiston teorisini yıkıyor.
Aynen öyle. Hassas ölçümlere dayalı deneyleriyle kimyayı nicel bir bilim haline getiriyor. Oksijeni tanımlıyor, yanmanın oksijenle birleşme olduğunu gösteriyor ve yüzyıllardır kabul gören o gizemli flogiston maddesi fikrini tarihe gömüyor.
on dokuzuncu yüzyıl. Biyolojide yeni bir devrim. Darwin ve evrim teorisi.
Evet, Darwin ve Wallace'ın doğal seçilim yoluyla evrim teorisi. Darwin'in bin sekiz yüz elli dokuzda yayımladığı türlerin kökeni sadece biyolojiyi değil, insanın evrendeki yerini, din, felsefe, her şeyi derinden sarsıyor. Canlıların ortak bir atadan geldiği ve zamanla değiştiği fikri muazzam bir etki.
Aynı dönemde hücre teorisi ve mikrop teorisi de var. Tıpta büyük gelişmeler.
Kesinlikle hücrenin canlının temel birimi olduğunun anlaşılması, Schwann, Schleiden, Virchow ve Pasteur'le Koch'un çalışmalarıyla hastalıkların mikroplardan kaynaklandığının kanıtlanması. Bu tıp tarihinde bir dönüm noktası. Hijyenin, aşıların, antibiyotiklerin önünü açıyor.
Fizikte neler oluyor o sırada?
Fizikte termodinamik yasaları geliştiriliyor, enerji, ısı, iş arasındaki ilişkiler anlaşılıyor. Faraday ve Maxwell'in elektromanyetizma üzerine çalışmaları ise çığır açıcı. Elektrik ve manyetizmayı birleştiriyorlar ve en şaşırtıcısı ışığın bile bir elektromanyetik dalga olduğunu gösteriyorlar. Evrenin görünmeyen güçlerini anlamada dev bir adım bu.
Bir de Mendel var, bezelyelerle çalışan keşiş.
Aa evet, Gregor Mendel. Kalıtımın temel yasalarını o bezelye deneyleriyle buluyor. Ama ilginçtir, çalışmaları o dönem pek fark edilmiyor. Değeri ancak yirminci yüzyılın başlarında başka bilim insanları benzer sonuçlara ulaşınca anlaşılıyor. Bazen büyük keşifler böyle sessiz sedasız yapılabiliyor ve değeri yıllar sonra ortaya çıkıyor.
yirminci yüzyıl. Fizikte yine büyük devrimler. Einstein, kuantum.
Evet, yirminci yüzyıl fizik için inanılmaz bir yüzyıl. Einstein'ın görelilik teorileri özel ve genel, uzay, zaman, kütle ve enerji anlayışımızı kökten değiştiriyor. E eşittir mc kare.
Diğer yanda kuantum mekaniği, Planck, Bohr, Heisenberg, Schrödinger, atom altı dünyanın tuhaf ve olasılıksal yasalarını ortaya çıkarıyor. Atomun yapısı anlaşılıyor, çekirdek enerjisi keşfediliyor, hem Hiroşima gibi trajedilerle hem de nükleer enerji santralleriyle hayatımıza giriyor.
Astronomide evrenin genişlediği anlaşılıyor. Büyük patlama.
Aynen. Hubble'ın gözlemleri galaksilerin bizden uzaklaştığını ve evrenin sürekli genişlediğini gösteriyor. Bu da geriye doğru gidince evrenin çok yoğun ve sıcak bir başlangıcı olması gerektiği fikrini, yani büyük patlama teorisini doğuruyor. Radyo teleskoplar gibi yeni gözlem araçları sayesinde evreni sadece görünür ışıkla değil, farklı dalga boylarında da incelemeye başlıyoruz.
Biyolojide Mendel yeniden keşfediliyor. Genetik bilimi doğuyor. Ve tabii D N A.
Evet, Mendel'in çalışmalarının yeniden keşfi ve Thomas Hunt Morgan'ın meyve sinekleriyle yaptığı deneyler kromozom teorisini doğruluyor, genetiği sağlam temellere oturtuyor. Ama asıl bomba bin dokuz yüz elli üçte patlıyor. Watson, Crick, Rosalind Franklin ve Maurice Wilkins'in çalışmalarıyla D N A'nın o ikonik çift sarmal yapısı çözülüyor. Bu, moleküler biyoloji çağını başlatıyor ve yaşamın sırlarına, kalıtımın mekanizmasına kapı aralıyor.
Ama bilim tarihi hep böyle parlak ilerlemelerle dolu değil, değil mi? Kaynaklarda Sovyetler Birliği'ndeki Lysenko olayından bahsediliyor. O nedir?
Uuu, bilimin nasıl siyasi ideolojilerin baskısı altına girebileceğinin çok acı ve ürkütücü bir örneği. Trofim Lysenko, Stalin'in desteğiyle bilimsel olarak çürütülmüş Lamarckçı görüşleri, yani sonradan kazanılan özelliklerin kalıtılabileceği fikrini Sovyet biyolojisine dayatıyor. Mendel genetiğini burjuva bilimi diyerek reddediyor.
Ve sonuç?
Sonuç felaket oluyor. Lysenkoizm, Sovyet tarımına ve biyoloji bilimine yıllarca büyük zarar veriyor. Verim düşüyor, kıtlıklar yaşanıyor, genetikçiler tasfiye ediliyor, bilimsel araştırma engelleniyor. Bilimin nasıl ideolojik dogmalarla çarpıtılabileceğini, liyakatin yerini siyasi sadakatin aldığında nelerin olabileceğini gösteren korkunç bir ders.
Yani bilim sadece laboratuvarda yapılan bir şey değil, toplumsal ve siyasi bağlamından da bağımsız değil.
Kesinlikle öyle. Başta konuştuğumuz o Hacı Veli Torun özetine dair not gibi, bilginin nasıl sunulduğu, kimin hikayesinin anlatıldığı, hangi başarıların ön plana çıkarılıp hangilerinin görmezden gelindiği, bunlar hep tarihsel anlatıyı ve bilimin algılamışını şekillendiren faktörler.
Gerçekten de Mısır'da zamanı ölçme çabasından, Yunan'da evreni sorgulamaya, İslam dünyasında cebiri geliştirmekten, Rönesans'ta insan bedenini anlamaya, oradan atoma, D N A'ya, evrenin derinliklerine bu devasa öykü farklı kültürlerin katkılarıyla, inişlerle, çıkışlarla, devrimlerle, bazen duraksamalarla ama hep o temel insani merakla, anlama arzusuyla şekillenmiş.
Çok güzel özetlediniz ve bu uzun tarih bize sadece geçmişi değil, bugünü de anlatıyor aslında. Bugün sahip olduğumuz bilginin omuzlarında yükseldiğimiz devlerin birikimi olduğunu hatırlatıyor. Ama aynı zamanda bilimin asla bitmiş bir proje olmadığını, her zaman sorgulanacak yeni sorular, keşfedilecek yeni ufuklar olduğunu da gösteriyor. Tek bir doğru, tek bir yöntem yok. Farklı yaklaşımlar, kültürler arası etkileşimler, hatta bazen hatalar bile bilimi zenginleştiriyor, ileri taşıyor.
Peki bütün bu konuştuklarımız ışığında kaynaklara şöyle bir bakınca insanın aklına şu soru geliyor ister istemez. Sizce bilimin bir sonraki büyük devrimi, bir sonraki büyük paradigma değişimi nerede olabilir? Hangi alanda yaşanır dersiniz? Belki yapay zeka mı? Belki genetik mühendisliği mi? Belki kuantum bilgisayarlar mı? Yoksa adını bile henüz koyamadığımız bambaşka bir alanda mı patlak verecek bir sonraki Kopernik anı?
Birleşimiyle daha küçük ama sürekli adımlarla ilerleyen bir döneme girdik. Kim bilir? Belki de o devrim çoktan başladı ama henüz farkında değiliz.
İşte bu sorularla baş başa bırakalım sizi bu derinlemesine yolculuğun sonunda. Üzerine düşünmek bile heyecan verici. Bize katıldığınız için çok teşekkürler.